Develioğlu konağının sessizliği bu kez yaklaşan bir fırtınanın değil, adeta bir kıyametin habercisiydi. Cihan, Metin'in yıllardır içinde biriktirdiği o karanlık öfkeyi ilk kez bu kadar yakından ve bu kadar çıplak bir şekilde görüyordu. Uçurumun kenarında rüzgarın uğultusuyla birlikte Metin'in titreyen ellerindeki silah Cihan'ın tam kalbine nişan almıştı. Cihan, Metin'in gözlerine bakarken orada sadece nefret değil, aynı zamanda derin bir çaresizlik ve uğradığı haksızlıkların acısını görüyordu. Cihan, Metin'e doğru bir adım atarak "Metin yapma kardeşim, o silahı indir, her şeyi konuşabiliriz" dedi. Metin ise acı bir kahkaha atarak "Konuşacak ne kaldı Cihan" dedi. Metin, yıllardır annesi Mukadder tarafından kliniklerde maruz kaldığı o işkence dolu günleri ve kendisine zorla verilen ilaçları bir bir haykırmaya başladı. Metin'in her kelimesi Cihan'ın yüreğine bir hançer gibi saplanıyordu. Cihan, annesinin bu kadar ileri gidebileceğine inanmak istemiyordu. Ama Metin'in bu perişan hali her şeyi kanıtlıyordu. Metin, silahı Cihan'a değil, kendi şakağına dayadığında Cihan'ın dünyası başına yıkıldı. Metin haykırarak, "Cihan, sen annemizin o melek maskesine inandın. Ama o maskenin altında bir yılan gizli. Şimdi ben kendimi vurduğumda o yılanın zaferini kendi gözlerinle izleyeceksin" dedi. Cihan yalvararak, "Metin lütfen beni öldür ama kendine dokunma" dedi. O sırada silahın patlama sesi dağlarda yankılandı. Ama mermi Metin'e değil boşluğa isabet etmişti. Metin, Cihan'ı fiziksel olarak öldürmek istemiyordu. O, Cihan'ın içindeki
O güven duygusunu ve annesine olan bağlılığını öldürmek istiyordu. Konakta ise Hançer her şeyden habersiz bebeği için hazırlık yaparken Mukadder odaya daldı. Mukadder Hançer'in yüzüne bakarak "Bu konaktaki günlerin sayılı Hançer. Yakında o oğlunu da alıp buradan defolup gideceksin" dedi. Hançer ise dimdik durarak "Mukadder Hanım, eğer gidersem Cihan'ı da yanımda götürürüm ve sen bu koca konakta kendi karanlığınla baş başa kalırsın" dedi. Mukadder Hançer'in bu kararlılığı karşısında çılgına döndü ve Sinem'i susturmak için yeni bir plan yapmaya başladı. Sinem, Metin'in klinikteki dosyalarını araştırırken Mukadder'in gizli suç ortağı olan doktorla olan bağlantılarını keşfetmek üzereydi. Mukadder, Sinem'e bir tuzak kurarak onu bu araştırmadan vazgeçirmek için hayatıyla tehdit etti. Öte yandan Hasret Hanım, hapishanedeki arkadaşı Zehra'dan Hançer'e ulaşmasını istemişti. Ancak Sıla bu durumu hemen fark etti. Sıla kendini Yasemin olarak tanıtarak Zehra'ya büyük bir para teklif etti ve onu Hançer'e yalan söylemesi için ikna etmeye çalıştı. Sıla'nın amacı Hançer'in Cihan'a olan güvenini sarsmak ve bu evliliği temelinden yıkmaktı. Cihan ve Metin uçurumun kenarından ayrılıp konağa döndüklerinde Cihan'ın yüzündeki o donuk ifade herkesi korkuttu. Cihan doğruca Mukadder'in odasına gitti ve kapıyı kilitledi. Cihan Mukadder'e bakarak "Bana her şeyi anlat anne, Metin'e o klinikte neler yaptın?" dedi.
Mukadder yine o masum anne rolüne bürünmeye çalıştı ama Cihan artık o eski Cihan değildi. Cihan, Metin'in anlattığı her
Tayı Mukadder'in yüzüne çarptığında Mukadder'in o sinsi gülümsemesi yavaş yavaş belirmeye başladı. Cihan annesinin o gerçek ve karanlık yüzünü ilk kez bu kadar net görüyordu. Hançer kapının arkasında bu konuşmaları duyduğunda dehşete düştü. Develioğlu ailesi artık içten içe çürüyen bir ağaç gibiydi ve bu ağacı ayakta tutan tek şey Hançer ve Cihan'ın birbirine olan o sarsılmaz aşkıydı. Ama Sıla'nın Zehra üzerinden kurduğu o yeni oyun bu aşkı da büyük bir sınavdan geçirecekti. Akşam olduğunda konakta yemek masasında kimse konuşmuyordu. Metin'in boş bakışları, Sinem'in endişeli tavırları ve Cihan'ın sessiz öfkesi fırtına öncesi sessizliği andırıyordu. Sinem Metin'in ilacını vermek istediğinde Metin ilacı yere fırlatarak "Artık kimseye güvenmiyorum Sinem, senin bile bana o zehri vermeni istemiyorum" dedi. Bu sözler Sinem'in kalbini bin parçaya böldü. Develioğlu efsanesi artık sadece düşmanlarla değil, kendi içindeki o kanlı bağlarla da savaşmak zorundaydı. Cihan bu gece konaktaki herkesin hayatını değiştirecek o büyük kararı vermek üzereydi. Ya annesini adalete teslim edecek ya da kardeşinin tamamen delirmesini izleyecekti. Develioğlu konağının o meşhur salonunda Cihan'ın attığı her adım sanki yerdeki fayansları çatlatıyordu. Cihan elindeki o eski klinik kayıtlarını ve Metin'in feryatlarını zihninde taşıyarak annesi Mukadder'in karşısına dikildi. Mukadder hala o hiçbir şeyden haberi olmayan masum kadın rolünü oynamaya devam ediyordu. Mukadder Cihan'ın gözlerine bakarak "Bak oğlum, Metin'in psikolojisi bu.
Zurk ona ne dediğini bilmiyor. Ben sadece onu iyileştirmek istedim dedi. Cihan ise hayatında ilk kez annesine bu kadar tiksinerek bakıyordu. Cihan masaya sertçe vurarak "Yeter artık anne, Metin'i o soğuk odalara hapsettiğini, o ilaçlarla zihnini nasıl bulandırdığını artık biliyorum. Sen bir anne değil, bir cellat gibi davranmışsın" dedi. Mukadder'in o meşhur soğukkanlılığı ilk kez sarsıldı. Ama o sırada kapıdan giren Sıla, Cihan'ın dikkatini dağıtmak için hemen söze girdi. Sıla, "Cihan Bey, Mukadder Hanım her şeyi bu ailenin onuru için yaptı" dedi. Cihan Sıla'ya dönerek, "Sen sus Sıla, senin de bu işlerin içinde olduğunu biliyorum. Senin bu konakta geçirdiğin her saniye bizim için bir utanç kaynağı" dedi. Cihan'ın bu sert çıkışı Sıla'yı daha da hırslandırdı. Sıla dışarı çıkıp Zehra ile buluşmaya gitti. Zehra, Hasret'in hapishanedeki en yakın arkadaşıydı ve Hançer'in en büyük sırrına vakıf olduğunu sanıyordu. Sıla, Zehra'ya bir çanta dolusu para uzatarak, "Bak Zehra, Hançer'le konuşacaksın ve ona bu evliliğin sadece bir anlaşma olduğunu, Cihan'a her şeyi anlatması gerektiğini söyleyeceksin. Eğer o söylemezse ben söyleyeceğim" dedi. Zehra, paranın cazibesine kapılsa da hasrete olan vefası arasında kaldı. Öte yandan konakta Hançer Cihan'ın yanına gidip ona destek olmaya çalışıyordu.
Hançer Cihan'ın ellerini tutup, "Bak Cihan, geçmişin yükü çok ağır ama biz beraberiz. Metin'i
karanlıktan biz çıkaracağız" dedi Cihan. Hançer'in gözlerinde huzur ararken dışarıda yeni bir fırtına kopuyordu. Metin odasında Sinem'in getirdiği yemekleri reddediyor ve sürekli sayıklıyordu. Metin'in zihninde o klinik odasının duvarları yankılanıyordu. Sinem Metin'in elini tutup, "Metin, bana güven, ben sana zarar vermem" dedi. Metin ise Sinem'in elini iterek, "Annem de bana güven demişti ama o beni ölüme terk etti. Sen de onun gibi yapacaksın" dedi. Sinem'in gözyaşları yanaklarından süzülürken Develioğlu ailesinin nasıl bir enkazın üzerinde durduğunu bir kez daha anladı. Cihan, Mukadder'e karşı en büyük hamlesini yaptı ve onu holdingdeki tüm yetkilerinden men ettiğini açıkladı. Mukadder bu haberi alınca adeta kudurdu ve Cihan, "Bu senin son hatan oldu. Sen beni bu evden atamazsın. Bu konağın sahibi benim" dedi. Cihan ise, "Hayır anne, bu konak artık sadece dürüstlerin yuvası olacak. Senin bu evde nefes alman bile Metin'e hakaret" dedi. Akşam çöktüğünde Sıla Zehra'yı konağın gizli bahçesine getirdi. Hançer Zehra'yı görünce şaşırdı ve "Zehra teyze, senin burada ne işin var?" dedi. Zehra Sıla'nın talimatıyla Hançer'e bakarak, "Hançer, Cihan'a her şeyi anlatmak zorundasın. Bu yalanla daha fazla devam edemezsin. Yoksa bu bebek bile seni kurtaramaz" dedi. Hançer'in dünyası başına yıkıldı. Zehra'nın bu sözleri Cihan tarafından duyulursa her şey bitebilirdi. Hançer Zehra'ya yalvararak, "Lütfen Zehra teyze, şimdi sırası değil" dedi. Ama Sıla tam o anda karanlığın içinden çıkıp Cihan'ı oraya çağırdı. Cihan oraya geldiğinde Hançer ve
Zehra'yı yan yana gördü. Cihan, Hançer'e bakarak, "Burada neler oluyor, bu kadın kim ve hangi yalandan bahsediyor?" dedi. Hançer'in dili tutuldu. Sıla ise sinsi bir gülümsemeyle, "Bak Cihan, senin o çok sevdiğin Hançer meğer senden neler saklıyormuş" dedi. Cihan Hançer'in gözlerindeki korkuyu gördüğünde kalbinin bir kez daha kırıldığını hissetti. Develioğlu konağı artık hem Metin'in deliliğiyle hem Mukadder'in şeytanlığıyla hem de Hançer'in sakladığı o büyük sırla yanıp tutuşuyordu. Cihan'ın adaleti bu kez Hançer'e mi yoksa annesine mi yönelecekti? Bu gecenin sonunda konakta ya büyük bir veda yaşanacaktı ya da tüm sırlar alevler içinde kalacaktı. Cihan silahını değil, bu kez öfkesini kuşanmıştı ve her bir kelimesi bir mermi gibi Hançer'in yüreğine çarpıyordu. Develioğlu ailesi için artık dönüşü olmayan o yol, Cihan'ın gözlerindeki o hırçın bakışlar Hançer'in ruhunu titretiyordu. Sıla'nın sinsi gülümsemesi ve Zehra'nın paranın gölgesinde kalan o sahte duruşu konaktaki atmosferi buz kestirmişti.
Cihan Hançer'e doğru bir adım daha atarak, "Bana bak Hançer ve gerçeği söyle. Bu kadın neyden bahsediyor? Hangi yalanın içinde yaşıyoruz?" dedi. Hançer'in gözlerinden yaşlar süzülürken o an her şeyi anlatmaya karar verdi. Hançer Cihan'ın ellerini tutup, "Bak Cihan, ben buraya seninle bir anlaşma için gelmiştim. Evet, başlangıçta bu bir oyundu. Annenin baskısıyla ve ailemi kurtarmak için bu yola girdim. Ama sonra sana olan aşkım her şeyi değiştirdi" dedi. Cihan Hançer'in ellerini sertçe bırakıp, "Demek her şey bir oyundu. Demek."
"Bunca zaman benimle oynamana izin verdiler," dedi Cihan. Bu hayal kırıklığı Sıla için büyük bir zaferdi. Ama Cihan Sıla'ya dönerek, "Ve sen Sıla, bu yalanı kullanarak beni yıkabileceğini mi sandın? Sen bu konaktaki en büyük pisliksin ve şimdi buradan defolup gidiyorsun," dedi Cihan. Cihan Sıla'yı kolundan tutup bahçe kapısının dışına fırlattı ve Zehra'ya dönerek, "Sen de o haram paralarınla birlikte bu evden bir daha girmemek üzere çık," dedi. Cihan konağın içine girip Mukadder'in karşısına dikildi. Cihan'ın öfkesi artık kontrol edilemez bir boyuttaydı. Cihan Mukadder'e bakarak, "Anne, bu konağın temellerini sen yalanlarla attın. Metin'in hayatını sen kararttın. Hançer'i bu oyuna sen alet ettin. Şimdi bu konağın gerçek sahibi olarak sana emrediyorum. Eşyalarını topla ve bu evden git," dedi. Mukadder şok içinde, "Cihan, sen ne diyorsun? Ben senin annenim," dedi. Cihan haykırarak, "Sen sadece bir cellatsın anne. Metin'in o ilaçlarla geçen günlerinin hesabını mahkemede vereceksin. Şimdi git ve bir daha bu kapıdan içeri adımını atma," dedi. Mukadder'in o kibri ilk kez yerle bir oldu. Develioğlu konağının o meşhur merdivenlerinden inerken arkasında sadece nefret ve hüzün bırakıyordu. Mukadder'in gidişiyle konakta garip bir sessizlik oldu. Metin odasından çıkıp Cihan'ın yanına geldi ve "Abi, ilk kez özgür olduğumu hissediyorum," dedi. Cihan Metin'e sarılarak, "Artık beraberiz kardeşim. Bu yaraları beraber saracağız," dedi. Hançer ise bahçede ağlayarak Cihan'ın yanına gelmeye cesaret edemiyordu. Cihan Hançer'in yanına gidip ona baktı ve
Hançer, bana yalan söylemen kalbimi çok acıttı ama o yalanın içindeki tek gerçeğin bana olan aşkın olduğunu biliyorum, dedi. Hançer, Cihan'ın boynuna sarılarak "Özür dilerim Cihan, seni kaybetmekten çok korktum," dedi. Cihan, Hançer'in saçlarını okşayarak "Artık hiçbir korku kalmadı Hançer, artık sadece biz ve bebeğimiz var," dedi.
O gece Develioğlu konağında tüm ışıklar yandı ama bu kez ışıklar bir kutlama için değil, yeni ve temiz bir hayatın başlangıcı için yanıyordu. Metin, Sinem'in elini tutup "Artık gerçekten iyileşeceğim Sinem, senin aşkınla yeniden doğacağım." dedi. Develioğlu efsanesi artık karanlık Mukadder'in değil, dürüst Cihan ve Hançer'in efsanesi olarak kalacaktı. Konaktaki her bir taş artık yalanlardan arınmış ve sevgiyle yoğrulmuştu. Sabah olduğunda Cihan holdinge gidip tüm o kirli dosyaları yaktı ve Develioğlu ismini tertemiz bir geleceğe taşıyacağına yemin etti.
Gelin Dizisi kanalının çok değerli ve vefalı izleyicileri, Gelin dizisinin bu nefes kesen 321. bölüm analizinin ve büyük hesaplaşmanın sonuna geldik. Cihan'ın annesine verdiği bu tarihi ayar ve hançerle Cihan'ın aşkının her şeye rağmen ayakta kalması hepimizi derinden etkiledi. Eğer siz de Mukadder'in bu konaktan kovulmasını ve Metin'in nihayet özgürlüğüne kavuşmasını doğru buluyorsanız, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza hala abone değilseniz hemen abone olun ve bildirim zilini tümü şeklinde işaretleyin ki gelecek olan yeni bölümlerdeki sırlar ve en hızlı analizler ilk size ulaşsın. Yorumlar kısmında sizce Mukadder Hanım bu yenilgiyi kabul edip gidecek mi yoksa dışarıdan yeni bir saldırı mı planlayacak? Fikirlerinizi ve tahminlerinizi merakla bekliyoruz. Her bir yorumunuz bizim için çok değerli ve kanalımızın büyümesi için bize güç veriyor. Kanalımızın katıl butonuna tıklayarak bize özel desteklerinizi iletebilir ve Gelin Dizisi ekibinin daha kaliteli videolar üretmesine yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda Metin ve Sinem'in huzur dolu yeni hayatını ve Hançer'in bebek heyecanını en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, aşkla kalın ve Gelin Dizisi kanalını takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.